Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü efekt yapmayı bilmiyorum. Daha yeni kanal açtım. Nereden bileyim ya? Ne oldu? Arkadaşlar ama bence biz bu bekleyin arkadaşlar. Arka, arkadaşlar bunu ne yapacağız? Bekleyin. Şimdi ses nereden geliyor şurada? Ay. Tamam. Al. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Bekle. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şuraya neyimi sokacağım? Neyimi? Ya tam olmuyor ki, dur. Şöyle tam düz yapayım. Bu ne ya? Tabii ki parmak. Orta. Aa! Şöyle. Orta parmak. Yok. Baş parmağı. Nasıl da? Arkadaşlar ağzımı görebiliyor musunuz? Yok, göremiyorsunuz. Bekleyin. Devam ediyoruz. Ne yapacağız? Öbürlerini de getireyim istiyorsanız. Arkadaşlar getirdim şöyle. Bir de böyle. Bir de şöyle. Güzel. Bir de şöyle.
Bak böyle. Hani şöyle küçükten büyüğe doğru yapılır. Tamam. Çok büyükten küçüğe doğru yapılır. Şimdi böyle böyle. Koyuyorum, bitince göstereceğim. Aynen. Aynen öyle. Oo, tam bina gibi oldu. Ne oldu, bir mesaj mı aldı? Arkadaşlar. Lan görünmüyor da. Bakayım. Böyle. Arkadaşlar bu arada bu shorts videosu olamaz. Yani inşallah shorts videosu olur. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Osuruk böcekleri bay bay.
Ay şaka.